Hepinize merhabalar. Bu videomda sizlere çocukların sosyal, duygusal ve iletişim becerilerini geliştiren, aynı zamanda akademik açıdan da onları güçlendiren etkinliklerle ilgili bir arşivden bahsedeceğim. Bu arşiv benim yirmi yıllık meslek yaşamımda oluşturduğum bir etkinlik arşivi. Tablomuza baktığımız zaman etkinliklerimizi temalarına göre filtreleyebileceğimizi görmekteyiz. Örneğin tanışma etkinliğini buradan seçtiğim zaman tablomuzdaki bütün tanışma etkinlikleri karşımıza gelmekte. Bu şekilde e, temalarına göre filtreleyebilmekteyiz. Yine etkinliklerimizde kullanabileceğimiz araç gereçlerle ilgili bilgi, etkinliğin nasıl yapıldığı detaylarıyla birlikte anlatılmakta. Katılan katılımcı sayısı ile ilgili bilgi verilmekte burada. Yine aynı şekilde etkinliğin nerelerde yapılabileceği bahçe, sınıf gibi yerlerle ilgili bilgi verilmekte ve etkinliği uygulayabileceğimiz çalışma grubu hakkında bilgi verilmekte. Sizler de okul ya da sınıfta uygulayacağınız çalışmaların temalarına göre tablomuzda filtrelemeler yaparak size en uygun etkinlikleri bulabilir ve bu etkinlikleri çocuklarla, velilerle ya da öğretmenlerle yapacağınız eğitimlerde kullanabilirsiniz. Etkinlik tablomuzu videomuzun açıklamalar bölümünde sizlerle de paylaştım. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.